Bitkisel destek ürünlerinin lider ismi ANC Grup gururla sunar. Sizlere kansızlık veya anemi gibi rahatsızlıkların tedavisinde bitkisel gıda takviyesi olarak kansızlık destek setini sunuyoruz. Tıp dilinde anemi olarak adlandırılan kansızlık, kandaki kırmızı hücrelerin veya hemoglobin denilen kırmızı maddelerin azalmasıdır. Kan, yaşamamız için gerekli olan ve organların besin maddesi ihtiyacını karşılayan önemli bir sıvıdır. Tamamen doğal bitki özlerinden oluşturulan kansızlık setimiz, kansızlığın neden olduğu yorgunluk ve bitkinlik hali, üşüme hissi, iştahsızlık, baş dönmesi, nefes darlığı, saçlarda dökülme gibi problemlerin giderilmesinde önemli bir bitkisel gıda takviyesidir.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Şenay Şimşek.
Nereden geliyorsunuz?
Ümraniye'den.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Tiroid rahatsızlığım vardı, Hashimoto, akciğerde kist vardı, kansızlığım vardı, reflüm vardı.
Peki bu rahatsızlıklara bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Tiroid dolayısıyla kalpte çarpıntı, kalpte kramp, sinirlilik, halsizlik, uykusuzluk, yutkunamama. Yine akciğerlerden dolayı öksürük, sırtta batma, yanma, yattığın zaman kalkamama durumları. Kansızlık zaten malum.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Doktor Ömer Coşkun'un ürünlerini 3 aydır kullanıyorum.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Akciğer setini kullandım, tiroid setini kullandım, kansızlık setini kullandım. Bunları kullandım.
Peki bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Her şeyden önce sinirlilik halim geçti. Kalpte çarpıntı o geçti. Kramplar yok Allah'a çok şükür. Yutkunma ile ilgili problemlerim kalmadı. Rahat yutabiliyorum. Şimdi ilk kullandığım 15 gün içerisinde öksürük tamamen kesildi. Ona ben de çok şaşırdım. Kansızlık 3.5'ti kan. Şu an 12.8. Allah'a çok şükür. Taş gibiyim. Midemle ilgili bir sıkıntım, şikayetim yok şu an. O ekşimeler yok, acı su gelmeleri yok, ağrı hissi yok. Rahatım şu an.
Setimizin içerisinde bulunan bitki özleri sayesinde enerji dolu bir vücuda sahip olabilirsiniz. Kansızlık setimiz nedensiz vücut yorgunluklarından kurtulmanıza, hemoglobin değerlerinin yükselmesine, el ve ayaklardaki üşüme hissinin kaybolmasına yardımcı olur. Hemen siparişinizi verin.